Ben çıkıyorum Yavuz abi. Geç kalmam. Ebru ile Kadıköy'de buluşacağız. Bir de eve uğrurum belki 5 dakika babama. Dönerim.
Tamamdır kardeşim. İyi eğlenceler.
Sağ ol, görüşürüz.
Nurgül'ün durumu hala ağır.
Yazık oldu kıza. Yaşasa da sakat kalma ihtimali var.
Kötü haber diyeceğim ama iyi haber yok ki.
Murat'la Leyla yine iyi kurtarmış baba.
Şans mı dersin, inat mı?
Hepsinden biraz. 2 roket atar başlığı etkisiz hale getirildi. 3 adam da öyle.
İfade falan?
Sadece biri. Medet. O da ne zaman kendine gelir bilmiyoruz. Durumu çok ağır.
Diğerleri?
Hastaneye bile varamadılar. Size bir şey olmamış ya.
Allah'tan. Mesut abi. Ne istiyor bu adam? Cevher. Delirdi iyice. Derdi ne?
Var mı bu sorunun bir cevabı Mesut?
Yok baba yok. Ben cevaba neler veririm ama yok. Müsaade var mı?
Tabii. Hepiniz gidin dinlenin. Becerebilirseniz de bugün unutun. Yarına da sapasağlam gelin karşıma, tamam mı?
Anlaşıldı Rıza. Anlaşıldı Rıza Baba.
Evine dönecek eminiz değil mi?
Evet. Öğrendim merkezden. Bir oteldeymiş, eve çıkmış yine.
Çocuklar hazır mı?
İşaret bekliyorlar.
Güzel, güzel.
Kadıköy'deyim ben baba.
Şuna bak.
Ne oldu?
Tunç bu. Mesut'un oğlu.
Kalmaya gelmedim herhalde baba. Ebru ile buluşacağım.
Başka yer yok değil mi? Biliyorum ben senin derdini.
Neymiş derdim?
Eve atacaksın kapı aklın sıra.
Ya alakası yok baba ya. Gelmişken seni bir göreyim dedim. Ne var?
İyi. Hadi oyalan oralarda, 5 dakika sonra oradayım.
Başlasın seninkiler.
Ne? Çocuğa mı?
Hadi.
Erhan!
Beni boş ver. Sende de varmış haberler.
Delikanlı.
Bir dakika baba. Ne var abi? Aa! Aa! Ne yapıyorsun? Aa! Aa!
Tunç!
Baba! Aa! Abi ne yapıyorsun? Aa!
Tunç!
Aa! Aa!
Gel buraya! Gel lan buraya!
Aa! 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 Durun! Aa! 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 Vurmayın! Aa!
Tunç ses ver! Tunç!
Aa! Vurmayın! Aa! Durun!
Devrem. Nasıl da büyümüş Tunç.
Cevher!
Maşallah. Koca adam olmuş. Ama yazık.
Tunç!
Yeter hadi tamam. Hadi hadi.
Hadi gidiyoruz. Hadi. Hadi. Hadi.
Baba.
Tunç! Tunç! Tunç oğlum! Oğlum Tunç! Tunç oğlum! Oğlum Tunç! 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 Oğlum benim! Oğlum Tunç! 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 Oğlum benim! Benim!